Ne olur.
Tabii, e, tabii ki eleştiricilerimiz olacak. Açık olması lazım.
Bekle arkadaşım.
Beğenmeseydik. Ah Medine Hanım, yapmayın böyle.
Ya anne niye de bir daha açın ya?
Ya, kendi elbiseni yönetmek bu hiç hoş değil.
Allah aşkına niye hastaydı bu ya? Kurban olayım. En sevdiğim rengiydi anne.
Çantanı takılan bir kol gibi ne giymişsiniz?
Ne güzel hafif istiyordu ya.
Olmamış yani. Teşekkür ederim. Hiçbir şeyin olmamış gerçekten.
İyi ki de olmamış.
Aşkım, aşkım.
İyi ki de olmamış. Ya zaten olmamış diyeceksin.
Uyan.
Ne bekliyoruz sen? Ben senden bir şey beklemiyorum gerçekten.
Anne.
Olmamış Ayşe'cim, gerçekten olmamış yani.
Yoksa bu şaka mı yapıyor, böyle yapıyor anne?
Ediyorum, olmamış.
En kötü giyinen her zamanki gibi Ayşe.
Anne koronavirüs olmaz bunda. Dışarı mı attık? Torbakta mı getirdik bunu dışarıdan?
Ayşe Hanım'ın genel olarak baktığımda gömleğin rengi, deseni böyle böyle bir şey olabilir.
Yok ya, bu koronavirüs kapmamıştır. Dışarı götürmedik. Evde duruyor her gün. He anne. Evde koronavirüs yoktur.
Rahat şekilde tam gömlek kollarında, yani kol omuzlarında genelde bu manşet kısmı çok çok pardon bu şekilde kullanılıyor.
Yavrum, yüreğim. Ya.
Normali bu. Fakat tabii kişisel tercih farklı. Ona saygı duyuyorum.
Yavrum, yavrum.
Evet, bu şekilde de bir gömleği
Yavrum.
kesinlikle böyle böyle bu şekilde olsaydı bir de daha önce giymiş olduğunuz sizin ayakkabınız var böyle bantlı.
Yavrum.
O bantlı giymiş olsaydı hayır hayır hayır.
Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum.
Evet, aynen. O bantlı giymiş olsaydı uzundan minnak bir
Yüreğimin parçası. Yüreğimin parçasını sen benim yüreğimin parçasını.
düşünüyorum. Onun dışında gömleğin kendisi hareketli olduğu için
Anne gittiğinde görmez miydin? Gittiğinde sesler çıkıyordu, bunun sesi çıkıyordu mu?
fazla buldum. Fazla buldum.
Ya bir şey vurmadık, bir şey yapmadık ya buna. Yavrum, canım.
Kafam karıştı, alaturka oldum, oynamadan duramam.
Nene açtı mı? Açtı mı?
Hayır.
Biraz.
Zaten çok iddialı bir